F ve G fonksiyonları verilmiş. F bölü G fonksiyonunun elemanlarının koordinatlarında yer alan sayıların toplamı kaçtır diye soruluyor. Yine ortak tanım kümelerini tespit edelim. 2 ile başlamış F için, G için de 2 ile başlamış. F için 3 ile başlamış, G için 3 ile başlamış. Ortak tanım kümelerini tespit ettikten sonra F bölü G fonksiyonunun elemanlarını bulalım. 2 ile başlayacak arkadaşlar. Görüntü kümeleri üzerinde işlemler yapacağımızı daha önce söylemiştik. Dolayısıyla F'in görüntü kümesi 8'dir. G'nin görüntü kümesi 2'dir. Kapatıyoruz. 3 ile başlayan elemanlar için görüntü kümesi F'in 10'dur. G'nin görüntü kümesi ise 5'tir. Kapatıyoruz arkadaşlar. Düzenlediğimiz zaman F bölü G oranını 2'ye 4, 3'e 2 olarak buluruz. Bizden istediği koordinatlarında yer alan sayıların toplamını sormuş. Yani 2, 4 daha 6, 6, 3 daha 9, 2 daha 11. Yani hepsinin toplamı 11 yapıyor arkadaşlar. Bir diğer sorumuz için F ve G fonksiyonları veriliyor. F çarpı G 4 değeri kaçtır demiş. Bunu yine ayıralım arkadaşlar. F 4 çarpı G4 olarak yazılabilir. O halde yukarıdan biz F4 ve G4 değerlerini tespit etmeye çalışacağız. Öncelikle F ve Gx fonksiyonlarını bulmamız gerekiyor. Yukarıdaki f artı gx fonksiyonunu şu şekilde yazabiliriz. Fx artı gx eşittir 5x eksi 2. Aşağıdaki fonksiyonu da fx eksi gx eşittir 3x artı 6 olarak yazabiliriz. Taraf tarafa topladığımızda gx'ler birbirini götürecektir. 2 tane fx eşittir. Sağ tarafı topladığımız zaman 8x artı 4. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde fx değerimiz 4x artı 2 olacaktır. Burada arkadaşlar yukarıdaki birinci denklemde fx gördüğüm yere 4x artı 2 yazarsam 4x artı 2 artı gx eşittir 5x eksi 2. Gx'i yalnız bırakalım. Gx eşittir 5x eksi 2 eksi 4x eksi 2 olacaktır. Buradan gx fonksiyonumuz x eksi 4 olacaktır. Fx ve gx fonksiyonlarını artık bulduk. Şimdi f4 ve g4 değerlerini bulalım. Buradaki fonksiyon için x yerine 4 yazarsak arkadaşlar f4 ne gelir bakalım. 4 çarpı 4 artı 2'den 4 kere 16 18 değeri gelecektir. Gx fonksiyonu içinde arkadaşlar x yerine 4 yazdığımız zaman g4 değerimiz 4 eksi 4'ten 0'dır. Yerine yazdığımız zaman 18 çarpı 0'dan sonucumuz 0'dır. Bir diğer sorumuz için f ve g fonksiyonları veriliyor. F çarpı g2 bölü 2f eksi g1 ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle aşağıdaki ifadeyi yine ayıralım. F2 çarpı G2 aşağıdaki değer içinde 2 tane F1 eksi G1 yazılabilir. Şimdi F2'nin değerini yani görüntüsünü bulalım yukarıdan. 2'nin görüntüsü arkadaşlar 3'e gitmiş. Çarpı G2. 2'nin görüntüsü de eksi 4'e gitmiş. Bölü 2 çarpı F1. 1'in görüntüsü eksi 2'ye gitmiş arkadaşlar. Dikkat edersek işlemin eksisi G1 içinde eksi 3'e gitmiş. Şimdi düzenleyelim. Yukarısı eksi 12'dir. Aşağısı için eksi 4 artı 3 yapacaktır. Eksi 12 bölü eksi 1'den artı 12 d. F ve G fonksiyonları veriliyor. G çarpı F3 artı F artı G2 eşittir 13 olduğuna göre A değeri kaçtır diye sorulmuş. Buradaki G çarpı F3 artı F artı G2'yi ayıralım. Yani G3 çarpı F3 artı F2 artı G2 yazılabilir. Eşittir 13 diyoruz. G3 fonksiyonu arkadaşlar A'ya gitmiş. Çarpı F3 değerimiz de 3'e gitmiş. Artı diyoruz. F2 değerimiz de 1'e gitmiş. Artı diyoruz. G2 değerimiz de 3'e gitmiş. Eşittir 13. 3 tane A 4 yaptı. Diğer tarafa attığımız zaman 9 yapacaktır. Her tarafı 3'e böldüğümüz zaman A değeri 3 gelir. Bir sonraki sorumuz için F ve G fonksiyonları gerçel sayılar kümesinde tanımlı iki fonksiyon olmak üzere eşitlikleri veriliyor. Buna göre f1 değeri kaçtır diye sorulmuş. Burada arkadaşlar gx'i fx'in yanına gönderelim. Fx eksi gx eşittir. Artı x'e diğer tarafa attığımızda eksi x olacaktır. Aşağıdaki fonksiyonu da şu şekilde yazabiliriz. Fx artı gx eşittir 2x eksi 5. Şimdi taraf tarafa toplayabiliriz.
Gx'ler birbirini götürecektir. 2 tane fx kalır. Eşittir sağ taraf için bir tane x ve eksi 5. Fx'i yalnız bıraktığımız zaman x eksi 5 bölü 2 olur. Bizden istediği f1 değeri. O halde x yerine 1 yazdığımız zaman 1 eksi 5 bölü 2'den eksi 4 bölü 2 olur. O da eksi 2 cevabıdır. Bir diğer sorumuz için f ve g fonksiyonları verilmiş. F çarpı g fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Kısaca arkadaşlar iki fonksiyonun çarpımı, yani x kare eksi 1 çarpı x artı 2 nedir diye sorulmuş. İçeri dağıttığımız zaman x kareyi x kare ile x'i çarptım x küp artı x kare ile 2'yi çarptım 2x kare. Şimdi eksi 1 içeriye dağıtıyoruz. Eksi x eksi 2 olacaktır. Şıklara baktığımız zaman x küp artı 2x kare eksi x eksi 2'den B şıkkı olur. Bir diğer sorumuz f birim fonksiyon, g ise sabit fonksiyon olarak verilmiş. F artı g3 eşittir 7 olduğuna göre g20 değeri kaçtır diye soruluyor. Burada öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. F birim fonksiyonsa arkadaşlar fx x demektir. Yani her eleman kendisine gidiyor. G sabit fonksiyonsa arkadaşlar gx eşittir c demektir. X'e ne verirsem vereyim daima görüntüsü sabit bir yere gidecektir. Aşağıdaki ifadeyi düzenleyelim. F3 artı G3 eşittir 7'dir. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken F3 değeri arkadaşlar nedir? Birim fonksiyon olduğu için arkadaşlar F3 yine 3'e gideceği için değeri 3'tür. Artı G3 eşittir 7 diyoruz. Yalnız bıraktığımız zaman G3 değerini ben 4 olarak bulurum. Bunun anlamı nedir? Gx fonksiyonu sabit fonksiyonu arkadaşlar. Yani x yerine ne verirsem vereyim cevabım hep sabit bir yere gidecek. X yerine 3 vermişim 4'e gitmiş. 4 benim için sabit bir değerdir. Sabit fonksiyon olduğu için x yerine ne verirsem vereyim hep 4'e gidecek. Dolayısıyla x yerine 20 de versem G20 değeri yine 4 olacaktır. Bir diğer sorumuz 2 çarpı f eksi g fonksiyonu isteniyor. O halde biz yine ortak tanım kümelerimizi belirleyelim. 1 ile başlamış, 1 ile başlamış. Yukarıda 3 ile başlamış, aşağıda 3 ile başlamış. Başka yukarıda 5 ile başlamış, aşağıda 5 ile başlamış. Ortak tanım kümemin elemanlarını buldum ve görüntü kümeleri üzerinden işlemler yapacağız. O halde arkadaşlar ben iki tane f eksi g için şunu yapacağım. Önce ortak tanımlarımı yazıyorum. 1'i yazdım. Yukarıda f'in görüntüsünü 2 ile çarpıp aşağıda g'nin görüntüsünü çıkartacağım. 2 ile çarpıyorum. 2 kere 2'den 4.
İşlemin eksisi G'nin görüntüsünü çıkartıyorum. Yani o da 3'tür. Kapatıyorum. 3 ile başlıyorum. 3 ile başladım. F'i 2 ile çarpacaktım. 2 kere 4 8. Ben 8'den G'nin görüntüsünü çıkartıyorum. 5. Kapatıyorum arkadaşlar. Son olarak 5 ile başladım. 2 ile çarptım. 12. Çıkartma işlemi. 7'yi çıkartıyorum. Şimdi kapatıyorum. 1 ile başladığım zaman 4 eksi 3'ten 1. 3 ile başladığımız zaman 8 eksi 5'ten 3. 5 ile başladığımız zaman 12 eksi 7'den 5. Yani aradığım cevap arkadaşlar 1'e 1, 3'e 3 ve 5'e 5 olan cevabımız D şıkkıdır. Bir diğer sorumuz F ve G fonksiyonları verilmiş. F artı G eksi 1 bölü F çarpı G1 ifadesinin değeri kaçtır? Öncelikle F1 F eksi 1 artı G eksi 1 değerini yazıyorum. Ve paydadaki ifadeyi de F1 çarpı G1 olarak yazıyorum. Şimdi bize ihtiyacımız olan f eksi 1 ve f1 değerleri, g eksi 1 ile g1 değerleri lazım. O halde ayrı ayrı bulalım arkadaşlar. Yukarıda öncelikle f1 değerini hesaplayalım. X yerine ben 1 yazdığım zaman 2 kere 1 2, 1 çıkarttım 1. F1'in değeri 1'dir. F eksi 1'i bulacak olursak x yerine eksi 1 yazdığım zaman eksi 2 eksi 1 daha eksi 3 olacaktır. Aşağıdaki g fonksiyonu için de g1 değerini bulalım. 1 verdiğim zaman 3 kere 1 3, 3 eksi 2'den 1 olacaktır. G eksi 1 değerini bulduğum zaman eksi 1 yazıyorum. Eksi 3, eksi 2 daha eksi 5 olacaktır. Bu değerleri götürüp aşağıda yerine yazalım. F eksi 1 değerimi eksi 3 olarak bulmuştum. G eksi 1 değerimi de ben eksi 5 olarak buldum. F1 değerim 1, G1 değerim 1. Düzenlediğimiz zaman arkadaşlar yukarısı eksi 8, aşağısı 1. Dolayısıyla cevabımız eksi 8 olacaktır. Bir diğer sorumuz için f ve g fonksiyonları veriliyor. Buna göre f artı g fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Yine tanım kümesini belirleyelim arkadaşlar. Ortak tanım kümemiz 1 ile başlamış, 1 ile başlamış, 2 ile başlamış, 2 ile başlamış. Başka yok arkadaşlar. Dolayısıyla biz ortak tanım kümemiz için 1'i yazıyorum. Görüntü kümelerini toplayacağız. 2 ile 5'i topladım arkadaşlar. 7'dir. 2 için görüntü kümeleri 5 ile 3'ü topluyorum. 8 olarak yazıyorum. Yani aradığım cevap 1'e 7 ve 2'ye 8 olan şık E şıkkıdır.